Herkese iyi günler dileriz. Bugün Herbalife'ın en muhteşem içeceği olan Formula 1 Shake'i birlikte hazırlayacağız. Türkiye'de 4 aroması bulunmakta. Vanilya aromalı, çikolata aromalı, fındık aromalı, ahududu ve beyaz çikolata aromalı. Bir de sporcular için amino asit içeren vanilya aromalı shake'imiz bulunmakta. Bu shake'i birlikte hazırlayalım. Koçumuzun bize verdiği program dahilinde kilo vermeye, kilo almaya veyahut da kilomuzu korumak için bazı ölçüler belirtmekte. Ben kilo vermek için Herbalife'ın üye paketinden çıkan shaker'ını kullanıyorum. İçinde blender görevini gören metal top içinde. Şöyle içine 300 milim soğuk su. Koçumuzun bize verdiği program dahilinde sütle veyahut da yarım süt, yarım su bu şekilde kullanabiliriz ama ben genelde suyla seviyorum. 300 milim soğuk suyu kattıktan sonra ölçü kaşığımızda büyük tarafından 2 çorba kaşığına tekabül eden bu ölçü kaşığımızı kullanıp 2 ölçeğimizi katıyoruz. Ölçeğimizi kattıktan sonra iyicene çalkalıyoruz. İçindeki top Formula 1 shake tozunu iyicene homojen hale getirecek ve bunu afiyetle içiyoruz. Harika bir tat. Dileyen üyelerimize gönderdiğimiz bu shaker'da yapabilir. Dileyen blender'da karıştırıp yapabilir. İçine aromasını değiştirebilmek için ben genelde muz katıyorum. Çilek katıyorum yazın. Ve tadını hafif biraz değiştirmek için Türk kahvesi ve tarçın tozu katıp değişik aromalar yapacağız. Bir sonraki videoda bunları teker teker karşılayacağız. Bizler neden shake içmeliyiz? Öğün yerine geçen shake'imiz bir öğünde almamız gereken bütün vitamin, mineral ve proteinleri bize veriyor. Bunun haricinde bizim hücrelerimizi besleyip tok tutma süremizi uzun tutuyor ve dengeli verdiği için de vücudumuz daha iyi besleniyor. Sizler de koçunuzun size verdiği plan çerçevesinde kilonuzu verebilir, kilo alabilir ve kilonuzu koruyup muhteşem bir yaşama devam edebilirsiniz.